Beyin tümörleri genetik ya da çevresel faktörlere bağlı olarak beyinde oluşan anormal hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıdır. Beyni sıkıştırarak ya da sinir sistemi fonksiyonlarını direkt olarak etkileyerek belirti ve bulgulara neden olabilirler. Kaynaklandığı hücre tipine göre iyi huylu, benin ya da kötü huylu, malin olarak sınıflandırılabilirler. En sık gördüğümüz belirti ve bulgular arasında baş ağrısı, bulantı, kusma, görme, konuşma ve işitme yeteneklerinde sorunlar, kol ve bacak kuvvetinde kayıp, epileptik nöbetler ve kişilik değişiklikleri gibi belirti ve bulgular gözlenebilirler. Erken tanı, tedavi oldukça önemlidir. Ee, özellikle kişiye yönelik olarak planlanmış tedaviler, tedavilerin küratif değeri oldukça yüksek olup e, hastalarımızın erken dönemdeki e, tanılarını takiben e, kendilerine uygulanabilecek e, uygun bir cerrahi modalite ve eğer gerekiyorsa akabinde uygulanacak e, kemoterapi, radyoterapi gibi adjuvan tedavilerle başarılı sonuçlar elde edilebilir. E, hepinize sağlıklı günler dilerim.